Arkadaşlar, video çekmeyi unuttum ama ama bundan önceki videoda, sonraki videoda bundan önceki videoda demiştim ki sonraki videoda Grom'u aldım, video çekeceğim demiştim.
El Primo is here.
Ama ben yani tamamladım. Yani şimdi şuradan da Grom'umuzu bir takalım. Gördüğünüz gibi Grom bende var.
With one left hand.
Karakter ne kartı?
Don't rush the horses.
Bir tane Grom bende de.
Mission successful. Don't forget the milk.
Nasıl oluyorsun, bende de var. Grom kupası benden yüksek. Ben yapıyorum. Rahat rahat yaptım altmış beş kupayı. Lan hazır ver artık. He?
Must be careful.
Tamamdır. Onun hazır vermesini bekliyorum. Arkadaşlar Grom'u aldım yani. Video çekmediğim için özür dilerim. Çünkü yani video çekmeyi de unuttum. Unutmasaydım yani şimdiye bitmişti. Şimdiye ben o alışımı videoya çekmiştim. Ama tabii ki de çekemedim videoya. Bunu alacağım biliyordum. Niye vuruyor? Yani çekemediğim için sizden çok ama çok ama çok özür dilerim. Yani çekmeyi unuttum. Aklıma gelmedi bile. Unuttum, aklımdan gitti.
Here comes the big boom.
Var. Onlar iki takım V S'si var burada. Aa, nasıl? Sersemletme yok mu oğlum? Oğlum nasıl ya? Bende sersemletme var. Grom bende de var yani. Artık kasmasın Grom var diye. Adam var diye artık kasmasın yani. Grom bende de var yani. Artık kasmasın adamı. He. He. Allahu Ekber.
Birini bile alamadım. Birini. Ama Grom falan ben alabiliyorum. El Grom alabiliyor. Tamam.
El Primo is here.
İki tane büyük kutu var. Mega'yı da alıp öyle açmayı düşünüyorum. Takım kod. Herkes onda, bu arada ben kupa kasmıyorum. E, hasar kasıyorum çünkü yüz altmış bin hasar verince Mega'yı açabileceğiz. Ama yani inşallah açabileceğiz. İşte bin tane yer yapmışsın. Haritada bir kişi var ya. Bu ne? Allah Allah. Bir yere gidebiliyoruz. Başka hiçbir yere gidemiyoruz ha.
Showtime.
For, foreground S. Rütbe de atlatmam lazım.
The box goes boom! It's go time.
Teker teker hepsini bir rütbe bir rütbe atlatıp atlatıp. Şimdi yüz yüz jeton yapalım.
It's time to level up.
Bir ikinci olsam yetiyor bana.
Let's do. Here comes the big boom!
Bak herkes Grom'u almış. Herkes Grom oynuyor. Bende de Grom var kardeşim. Artistlik taslama yani.
You gotta be kidding.
Ama Grom'un Grom'un Brock'u aldığını unutmuşum.
Okay, okay, you got skills.
Unutmuşum. Brock kasmam lazım.
Let's go.
Eee Barley çok kolay kasılır.
Another round?
Anladınız siz? He. Tamam. Buga bak, buga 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 buga. Bu Supercell'in halkalarından bile kanalı küçük.
It's been lovely.
Grom bu arada Barley'den güçsüz. Güçlü demedim. Bot gibi Barley'le oynuyorum da.
It's been lovely.
Abi.
Ready for another?
Onu aldık da böyle olmaz ya. Arkadaşlar, ben şöyle yapayım. Arasına uçuyor anne. Hadi otuz altı otuz altı. elli de vermez. Grom'u şu an kaç yapabiliriz biliyor musun? üç mü dört mü ne yapabiliriz? Grom şu an oyuna eklenmeyen bir karakter. İlk destansımızda şart. Bazı karakterin kafasına bazı arka bazı karakterlerin kafasına bazı karakterleri ileri, normal, ileri, normal, normal, ileri.
I'm ready to serve. It's been lovely.
Derdim yalandı. İkinizin de senin de ölmen lazım. Amin. Gel. Bunu bir öldürecek gibi ister misin? Bot. Alma dedik, alma dedik. Alma dur, alma diyorum. Alma dedik, alma. Alma dedik, alma diyor, alma. Okey. Sen kaç mı? Oha lan. Ben Karal'la çok güzel oynuyorum ya. Karıl.
I'm ready to serve.
Karı kası. Abubus'tan.
Pişlik yaparsanız siz altıncı sıradasınız da. Kulüpten çıkın, birinci kulübe girin. Altın adet satın al. Kaymadı. Üç item netim var ama.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.